Minecraft Live devrinin sekizinci günü ve sekizinci günde hiçbir şey olmadı. Evet, hiçbir şey olmadı. Ve bu yüzden bir yirmi bir güncellemesine gelebilecek bir özellik hakkında konuşacağız. Ördekler. Hatırlarsanız ördekler daha önceden bir yayında gösterilmişti. Ve o yayından sonra insanlar sürekli ördek gelecek mi diye düşünmeye başlamıştı. Henüz hiçbir belirti gösterilmedi ördekler hakkında bundan sonra. Ve Mob vote'a da katılmadılar. Ama o yayında şöyle bir şey gösterilmişti. Tavukların aslında teknik olarak bir ördek olduğu söylenmişti. Ama şöyle ki tavuklar bir keresinde ördek yapılmaya çalışılmıştı. Hatta dokusu bile paylaşılmıştı sanırım. Ama sonradan topluluk tarafından tepki yiyince geri çektiler. Ve belki gene benzer şeyler yaşanabilir. Yani tavuğu ördek yapmaya çalışabilirler. Ama gene tepki yiyeceklerdir. Ve Mojang aynı şeyleri farklı zamanlarda yapmaya çalışırsa bu kendilerine patlayacak. Bu yüzden ördek ekleyeceklerse bile farklı bir mob olarak eklemeliler. Ama bana soracak olursanız ördek gelmeyebilir. Çünkü hiçbir işlevi olmayacak gelirse. Sadece doğada bulunacak. Tabi End Update ve Warden boyutu da gelebilir. Bu ikisi zaten oyundaki en çok istenilen şey. Bir şey de ben eklemek istiyorum. Dekorasyon güncellemesi. Evet, dekorasyon güncellemesini istiyorum. Her ne kadar bir on dörtte güncellemeler gelse bile oyun dekoratif anlamda hala eksik. Mesela dikey basamaklar yok. Hatta dikey basamağa geçtim, farklı basamakları üst üste bile koyamıyoruz. Yani bir yirmi bir güncellemesi dekorasyon güncellemesi de olabilir. Veya çok beklediğimiz tarım güncellemesi geliyor olabilir. Tabi önümüzde bir nokta yirmi nokta üç ve bir nokta yirmi nokta dört güncellemeleri olacak. bir nokta yirmi nokta üç olur mu bilmem. Ama deneme sürümleri Java'da da Bedrock'ta da yayınlanmaya başladı artık ve artık çok az bir süre kaldı. Şu an Minecraft Live devrinin sekizinci günündeyiz ve Minecraft Live devrinin on üçüncü gününde sanırım Minecraft Live yapılacak. Yani sadece ve sadece beş gün kaldı. Minecraft Live'ın yapıldığı gün bir video çeker miyim çekmez miyim bilmiyorum. Ama Minecraft Live gelene kadar her gün video çekmeye çalışacağım. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.